Merhaba, iyi akşamlar duduşlarım, iyi akşamlar. Akşam telaşı, biz de sorma, hava karardı. <laughs> Kendimize fırında harika bir mantar yaptık. Sarma vardı biraz, yemek içime dert oldu. Mantar yemez Belgin dedim, ona tavuk göğsü, onu da zor çözdük buzda. Bak nasıl bakıyor, süz de getir. <laughs> Hemen dedim aceleden ona da işte içim rahat etmedi. Ah, bu yeter ona. O göğsü pek sever. Nereye kaçıyorsun? Geç oraya.
Nereye
Akşam olunca getir şu sarımsakları da hemen küçük bir şeyin içine. O da annesine ayrı hemen bir salatacık yaptı.
Vallahi kişiye özel yemek çıkıyor evde.
Üf, işte dayanamadım, dayanamadım. Var yemek de biz şimdi fırında kıymalı, kaşarlı, yumurtalı şey ne o? Mantar yerken. <laughs> Mantar yerken var yemek de içime sinmedi. Hemen dedim şuna buzluktan çıkar, yemek de yiyeceğiz. Dedim ona da çok seviyor tavuk göğsü kavurmasını sarımsaklı. Dedim ona da onu kavurayım öteki yemeğin yanında. İçim rahat etmedi. Ah geçmiyor şu boğazımdan, geçmiyor. Tahta kaşık ver.
Vardı ya tahta kaşık şu.
He, he. Onu hemen ben şimdi ona şey yaparım. Veririm. Gerçi o istemedi de. Dur annem. Kekiği çıkar oradan kızım. Şöyle bol kekikli sarımsaklı severim.
Ne kadar atayım?
Dur, aa, atma, ben çıkar dedim. Tuzu da çıkar kızım. İsmail'e de mantarı fırında köfte diyoruz da.
İnanmıyor ki artık.
E geldi gördü ya.
Farkında.
Temizlerken gördü hep. İnanır mı inanmaz tabii. Suyunu çeksin, yağını öyle koyalım kızım.
Tamam.
Bugün bizim Feyza'la tembelliğimiz üstünde.
Tembelliğimiz üstünde.
Ama ama kikirdeşimiz de var, gülesimiz de var. Miskinleşesimiz de var. Başka ne var?
Daha çok şey var da.
Daha çok şey var da.
Karıştırdım.
Şöyle ben dağıtıyorum, suyu çeksin. Bak gördün mü böyle? Çabuk çabuk böyle böyle böyle.
Ben ikiye böldüm, çok büyüktü.
Kuzum gene. Biz yemeğimizi gösterelim mi? Kız yemeğimizi gösterelim mi?
Göster, ben karıştırıyorum, işim var.
Size. <laughs> Sesi de çıkmıyor.
Meş meşgulüm.
<laughs> Ben karıştırıyorum, işim var.
Meşgulüm.
Of, gözlüğümü buharın buharladı ya.
Çok güzel kokuyor.
Aa, mantar kokmaz mı? Oh, şöyle yakından da göstereyim biraz da. Bu mantarların içine tarifini veririm sonra. Ben bunu şey çekmedim videosunu. Dedim ya miskinliğimiz üstünde Feyza'la bugün diye. Tarifini sonra veririm ama tavsiye ederim, harika oluyor. İçinde yumurta, kaşar peyniri, ondan sonra kıymanın içini hazırladım. Mis mis. Bir gün veririm ben onu size. Yaptı alır yaparım. Şimdi her gün bunu yemeyince içime dert oluyor.
Altını açayım mı?
Aa, kısmasana anneciğim. Ver. İsmail! Bak sulandırmışım kısınca, gördün mü? Sulanmayacak bu kızım. Bak bak.
Kapıyı açamıyor, dur.
Aç <laughs> Açamadı yavrum kapıyı. Bak anneannem bak çocuğuma nasıl köfte yaptım ben. Bak bak. Bak bu fırında köfte çocuğuma.
Bu mantar değil mi?
Ha mantar yok. Ne mantarı?
İnanmış gibi yapsın bari.
Mantar yok. Yok anneannem köfte köfte. Hadi sofra bezini yaysın.
Anneanne.
Anneannem.
Yarın pizza yapalım mı?
Aman çocuğum.
Ama ben de az önce dedim, aklın yolu bir.
Canınız pizza mı istiyor? Şey onu Ayşe de söyledi. Ablam da söyledi az önce. Anneanne pizza yapalım mı diyerekten diye. Anam bizim fırının altı da sakat.
Mantara da inanmadı da inanmış gibi yaptı.
Kapıyı kapat. Anam bizim fırının bu altı da zor pişiriyor. Yapmasına yapalım da.
Alta koyarız o zaman.
Hemen kardeşine şey. Adını söyle. Kaşık çatal. Salataları gönder. Annenin salatasını yağla.
Peki. Ya sen de.
Limonunu al ya benden gelesiye kadar sana. Hemen sarımsağını da koyalım. Götür anneanneciğim çatalımızı kaşığımızı.
Küçük kaseyi de götür.
Bu kaseyi hemen götürüyorum ya.
Onu ısıtamam. Soğuk mu yer?
Bilmiyorum, dur sorarım şimdi.
Geldim, acı biber koyalım mı anne? Ne dedi? Acı biber ister misin? Otur otur, gelme sen.
Neye götüreyim?
Şuradan ekmekleri götür anneanne.
Sen şeye götür, salataya götür.
He, bak şu salatayı, onu. Ay şey, acı biber yerine gene yeni bahar koyuyordum ya.
O yeni bahar değil ki. Kimyon ya da köri.
He, körülü. Evet, hemen şipşak işte.
on saniyede tavuk.
Yani. Hemen şipşak yap, yaptık işte. Koydun mu anneciğim şeyi?
Limon da yağ da koydum.
Tamam, al götür onu da. Ben bizim yemekleri koyayım. Fırından çıktı, çok sıcak. İsmail'imin köftesini koyayım.
Köfte ne?
İsmail'imin köftesini koyayım.
Mantar.
Değil.
Mantar.
Sana onu diyen yalan söylemiş. Evet, hemen birazcık da kekik. İşte annemin yemeği de hazır.
I have a pen. I have a apple.
Feyza, iyi misin? Gerçi bugün ikimiz de iyi değiliz de.
Ben de
<laughs> Valla.
Vay, üç olduk. İsmail de iyi değilmiş bugün.
Şekeri cezveye boşaltan ben değil.
Hakikaten ya. Ka Lan Feyza.
Anladım.
Üf üf üf, köfteye bak köfteye.
Oh, köfteye bak köfteye.
Mantar. Mantar.
Değil annem, değil annem.
Mantar.
Biz bu tepsiyi yanımıza alırız ha.
Hangi tepsi?
Koyalım da şunu.
Tamam.
Hmm. Adam yapıyorum.
Ben de durdum durdum yemek yiyeceğimiz zaman aklıma geldi yani. Salata mı yiyor? Yemesin salata, yemek getirecek. Anne salata mı yiyor İsmail?
Hmm. Bakıyor.
Sen bak ya annem bitirdi. Ha. Ama az yemiş, çok yememiş.
Kızım dur, yemek getireceğim. Al şunu da götür Feyza.
Hepsini götüreyim mi? İsmail gel buraya, ne işe yarıyor sen? Şunu götür.
Şu benim.
Bu benim
Biraz az olan.
Bu benim.
Ha, o İsmail'in.
Bu senin. Bu, bu kimin?
Hangisi?
Şöyleydi.
Şu benim.
Bu.
Şu senin.
O da İsmail'in.
Mantar.
Ya hadi be çocuğum hadi. Feyza. Bak ezan okunacak.
Efendim.
Limonata koyacaksan koy, yap şu saray limonatasını. Saray limonatası yaptı kızım.
Saray limonatası. <laughs>
Yok bugün biz ikimiz de iyi değiliz.
Sen içecek misin?
E herhalde.
Tamam.
Hadi ezan okundu, ezan.
Al. <laughs> Al şunu götür.
Ya şu tuzlu bir şey.
Tuz, tuzla mı götüreceksin? Gideceksin sadece.
Ya abla bir dur ya.
Dur ablası, çocuğun kafasını karıştırdım.
Abla bir dur ya. Dur.
Kadraj kesilir. Ver bir şuraya suyu. Dur.
Hadi Feyza hadi.
Bir dakika ya. İsmail yarışma önüme.
Neyse şey şeyiydi o. Kepçeyle karıştır. Onu.
Osmanlı.
Kaşıkları Osmanlı şerbeti yaptı. Tabii bunları çekmedik.
Limonatası.
Neden çekmedik? Bugün bizim şey günümüzdü. İkimizin de çat, böyle bir tuhaf günüydü bugün bizim.
İsmail götür bardakları.
Neyi götüreyim?
Normal bir günümüz değildi.
Bardak.
Aa, işte ezan okundu.
Ezan.
Hadi kızım orucunu açacaksın hadi. Ben de durdum durdum böyle Belgin'in yemeğini bu saate bıraktım. Vardı yemek ama işte. Gel gel kap- kapanışımızı yapalım. Yemeğimiz vardı ama içime sinmedi dedim. Hadi ona da dedim şunu kavurayım. Hmm.
Gidebilirsin içeri. Ya da dur.
Gelsin gelsin gelsin. Gel anneanne.
Kapanışı beraber yapalım.
Evet canlarım. Yemeğimizi yedik. Mutfağımızı topladık. Geldik Feyza'la odamıza çekildik. Videomuzu sonlandıralım diye. Hakikaten bu video için kusura bakmayın. Neden? Biz iyi normal günümüz,
Rezillik.
normal bir günümüz değildi. Kız bugün yaptık yaptık yemeğimizi yaptık. Bu ne şerbetiydi o?
Osmanlı şerbeti.
Os, çok güzel Osmanlı şerbeti.
Şerbet.
Onu çek çek.
Şerbet değil, limonata bak.
Ha pardon, limonata.
Sen limonata.
Osmanlı limonatasıymış. Ay hakikaten de güzel ama. Ama ben bugün sabahtan kalktım. Bismillah. Bunlar kalktı dedim ben bugün iyi değilim. Normal değilim.
Bir sürü de aksilik yaşadım yani. Arada bu, bu şey yaptı, söyledi. Bir sürü aksilik yaşadım. Neyse dedim çekeceğim mi çekeceksen çek. Yok onun da, o da normal değil. O da iyi değil bugün. O da çekmedi.
Havadan mıdır nedir?
Ne bileyim nedense gerçekten bugün hiçbir iyi günümüz değildi yani. Video bile şamalam şomalam güya şey yapmayacaktık. Birden akşam güzelce fırında mantarımı yaptım. Dedim onu ben bir dahakine tekrar yaparım yani çekeriz. E, harika bir mantar. E, yemeğimiz vardı aslında dünden. Son anda ezana çok az kala, hatta siz de duydunuz ezan okunuyordu, yavrum oruçlu. Fırladım. Belgin bana yeter dedi. Yani dünkü yemekten, yemeklerden vardı. Fırında onu yaptık, içime sinmedi. Dedim şimdi biz onu yerken o da yemiyor, sevmiyor. Kaşarlı yumurtalı çok güzel oldu. <laughs> Kıymalı. İçini doldurdum. Dedim Feyza'ya son anda dedim aklıma geldi. İçime dedim dert oldu dedim. Hemen buzluktan göğüs çıkar, o göğüs çok sever öyle baharatlı sarımsaklı. Anam onu çözmeye çalıştık, buz çözücüde onu çözdük, onu haşladım, onu ettim. Onu kavuracağım der ki annesine, bu da hemen bizim salatamızda işte o farklı, içinde bizimki de may- maydanoz falan oluyor, o yemiyor. Ayrı salata yaptı annesine. Yani biraz da video biraz şey oldu yani. Yani kusura bakmayın.
Üstün körü.
<laughs> Ya üstün körlüğünden ziyade güya çek çektin madem güzelce ne değil mi yemeği yaparken, ama yoktu yani aklımızda. O anda bir hopladık ikimiz de, ikimiz de bugün bir hoştuk yani. <laughs> Ne salı şeyi.
Osmanlı şerbeti.
<laughs> Osmanlı. Onu bir methettiler. Ben bilmiyordum onu. Çok hakikaten de söyledikleri kadar var, çok güzel. Ee, onun tarifini Feyza paylaşır sizinle. Dedim bu ne ya? Hatta ben dedim bunu silelim. Açtılar işte.
Ayıcığım sökülmüş.
<laughs> Ayıcı mı sökülüyor? Senin de ayıcıkların mayıcıkların hep sökülüyor. Ben dikiyorum, dikerim onu iğne ama.
Bir arada arkadaşım şunun bacağını koparmıştan annem dikmişti.
Ha, evet şey yap. Yalnız iğne ip geçiremiyorum. Sen geçir de ben onu şey yaparım.
Tamam.
Dikerim anneannem. Ay bu ayıcınla bu da. Ayıcıksız durmuyor.
Yok be, yatakta duruyor.
Ayıcınla. <laughs> Yani kusura bakmayın bugün hakikaten bir tuhaftık biz yani. Ne bileyim bir hoştuk yani. Ne bakıyorum o bir tuhaf, ben bir tuhaftım. İsmail geldi orada, ben de iyi değilim dedi. İyi olan kim?
Annem.
O da iyi değil. <laughs> O da iyi değil. Yani bugün bir hava...
En normalimiz annem yine.
E tabii canım o gene normal. Aslında onun normal olmaması lazım ama e tabii en normali.
Hamilelik bize vurdu.
<laughs> Bugün bundan bir miskinleştik, bir miskinleştik.
Sonra bir anda gaza geldi.
He, bir böyle öf, bir o bana sırtını döndü, ben ona döndüm. Böyle miskin miskin canımız miskinleşmek istedi, bir şey yapmak istemedi. Gene yemeğimizi falan yaptıydık da hani öyle çekelim edelim. <laughs> Bir güldük, bir ekşidik, suratımızı ekşittik, bir güldük, bir şeydik.
Sinirlerim bozuluyor.
Tam ezana vardı yani on beş yirmi dakika, ikimiz birden bir coştuk. Hadi ona kavururken dedik neyse aman ne yapalım canım ya, oluyor öyle, herkesin derler ya bir eşek saati var, bir eşref saati var. Bizimki de ilk ilkindendir demek ki bugün bir şeyliğimiz vardı bizim de.
Eşek saati.
Oh neyse mutfağı toparladık ettik, dedik hem özrümüzü dileyelim bugün dedik hem özrümüzü dileyelim.
Şimdi yatıp zıbarma vakti.
<clears throat> Kusura bakmayın yani gerçekten. Ee, hepinizi kokulu kokulu tekrar öpüyoruz. Bir başka videoda, bir başka tariflerde ben bu mantarınkini yaparım. Sen de şeyi yaparsın anneannem. Ne? <laughs> Kız ne bakıyorsun öyle?
Bir an anlamadım neyi olduğunu.
Ne, ne limonatası o? O ben aklıma gelmiyor. Ben hep saray sanıyorum.
Osmanlı.
Osmanlı şerbeti. Bir de bak limonatası.
Limonata, limonata.
Yok anam yok, ben iyi değilim. Sen kahve cezvesinin içine bak, bu onu söylüyordu. Ee, kahve yaptığımız cezveyin içine şekerliğimizde büyük kavanozda şeker kalmamış. Onun içine koyacağımı onun içine koydum.
<laughs> Gitti doldurdu şeyi, cezayı.
Do ana dedim sonradan. Ya bugün böyle iyi değilim dedim yani o bugün aa iyi günümde değilim ben. Neyse hadi hayırlı akşamlarınız olsun. İnşallah tekrar <clears throat> görüşeceğiz tabii ki. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Bak konuşamıyorum bile. Sen bari topla da <laughs> Hepinizi kokulu kokulu öpüyoruz. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.